Behram.
Umut aman. <laughs> Ümit abi kusura bakma telefona bakıyordum. Ne haber abi, nasılsın?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol. Hoş geldin. Gel şu masayı ayarlayayım.
Hoş bulduk. Yok yok, hiç oturmayacağım. Ben seni hiç yok.
Ama yeni masa ayarladım. Ziya. Şu arka masayı.
Oturmayacağım.
Abi Allah aşkına.
Ben seni götürmeye geldim. Sen birlikte yemeğe gideceğiz seninle.
Nereye? Abi ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne yemeği sen? Yemeğin menbaındasın, olur mu öyle şey?
Ya olmaz, olmaz.
Geç şöyle.
Hep burada yiyoruz. Hesap da ödetmiyorsun zaten. Bak bu akşam hesaplar Ümit abinden.
Abi hesap değil de estağfurullah, her zaman ne zaman başım gözüm üstünde de başka bir şey var abi bak. Şimdi çok rezervasyon var bu akşam. Mutfak falan da çok yoğun.
Olmaz, olmaz. Öyle şey olmaz ya. Ümit abini lütfen kırma rica ediyorum senden.
Abi burada olmam lazım.
Bak lütfen. Olmaz. Bak lütfen. Bak içimden geldi.
Tamam.
Behram kardeşimi ben alayım güzel bir restorana götüreyim dedim. Hevesimi kursamda bırakma lütfen.
Tamam abi, tamam abi. Tamam.
Ha tamam dedin.
Tamam <laughs> dedim.
Ha tamam. Ay ne bileyim. Çok konuşuyorum bazen kendimi duyamıyorum.
Yo estağfurullah, ceketi alabilir miyim?
Alabilirsin.
Müsaade. <laughs> Tamam hadi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Burayı temizleyin, rezervasyon olabilir. Tamam hadi.
Peki Behram Bey.
Ziya.
Ya Ozan, şu babamın teklifini anneme acilen söylememiz lazım. Ha, ödüm koptu babam söyleyecek diye.
Bence de. Bizden duyması şart.
Evet. Da yani ne yapacakmış ben onu anlamadım. Neyle tehdit etti? Yani ne yapacaktı, dilimizi yutacakmışız?
Ya bırak ya. Annem haklı. Boş atıyor. Teklifini kabul etmedik ya. Aklınca bizi korkutacak.
Şu casusluk programını yüklenemedi zannetti ya. O kadar zor tuttum ki kendimi belli etmemek için.
<laughs> Ben de. Yalnız dayım çok iyi değil miydi ya?
Ya müthişti. Adam saf yetenek ya. Böyle yıkılmalara oynamalar filan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Bizim rezervasyonumuz yok yalnız.
Tamam, sorun değil. Kaç kişi?
2.
Ha, iki kişi. İki kişi.
Tamam, sizi şöyle alayım.
Sağ ol, teşekkürler.
Masanız burası. Buyurun.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya Behram?
Abi şöyle, ben burayı duydum.
Hı.
Ama bir türlü gelme fırsatım olmamıştı. Sana kısmetmiş.
Ya ben internette yorumlarını okudum. Çok iyi.
Öyle mi?
Hı.
Göreceğiz. Ne oldu, bir şey mi?
Ya ben bu masayı sevmedim ya.
Masayı sevmedin.
Yok, sevmedim. Çok ayaküstü değil mi burası şu an?
Ayaküstü yani nasıl, nereye geçeyim? Başka bir yer soralım.
Şu daha iyi değil mi?
Şey yapalım, soralım. Bir bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bizi şu masaya alır mısınız?
Tabii, buyurun.
Ya işte bu ya. İşte olay budur ya.
Teşekkürler.
Behram sen de isteyince bütün kapıları açıyorsun ha.
Rica ederim.
Yok abi estağfurullah, senin içine sinsin de. Şey değil yani.
Ay.
Oh. Ne yiyeceğiz?
Ha yalnız şimdi bak şunu söyleyeyim. Şimdi buraya kadar gelmişiz. Böyle kebap mebap söylersen hakikaten gönül koyarım bak.
Aşk olsun Behram ya, aşk olsun. Ben senin restoranından başka yerde kebap yemem artık. Benim için son nokta.
Ben de tam bu cümleyi duymak için sormuştum. <laughs> Tamam.
Tamam tamam anlaştık. Hadi bakalım o zaman.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Tolga Kaşifoğlu adına rezervasyonumuz vardı ama.
He oylumlar geldi.
Ay.
Bir dakika bekletiyorum.
Ozan.
Hı.
Dayım burada.
Dayım.
Ozi, Oli, buradayız. Birlikteyiz biz. Biz birlikteyiz.
Dayımın ne işi var burada ya?
Ben söyledim. Gerizekalıyım ya. Behram'ı da getirmiş.
Behram da burada. Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız? Konuşacağız, ne yapacağız? Tamam, biz birlikteyiz.
Sağ olun.
Tabii efendim, buyurun.
Ay ya şu tesadüfe bakar mısınız ya? Bak onca restoran içinde. Siz gelin burayı bulun ya. Vallahi takdir ilahi bunun adı ya.
Değil mi?
Ne haber Ozan? Ne var ne yok?
İyidir senden.
Eyvallah ne olsun ya.
<laughs> Ya şu şansa bakar mısınız ya?
Ne haber oylum? İyi misin?
Sağ ol.
Ozan'la Ümit abi de burada.
Aa, Tolga'yla Selin de geldi. Bu kadar tesadüf de fazla.
Siz mi ayarladınız yemeği?
Ayrıca Behram'ın ne işi var?
Kambersiz düğün olmuyor işte Selin'cim. Hadi gel.
Tolga, Selin, buradayız, buradayız gelin. Birlikteyiz, biz birlikteyiz. Ay inanılmaz bir şey ya. Ay ben...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Selin'ciğim ne haber?
İyiyim Ümit abi.
Bunun ne işi var burada?
Bilmiyorum.
Sen çağırmadın yani.
Hayır ben niye çağırayım? Dayım çağırmış.
Dayın nereden biliyor burada olduğumuzu?
Ben söyledim gerizekalıyım çünkü. İnanmıyor musun sen bana? Niye hesap soruyorsun böyle?
Yo sormuyorum.
Oturalım o zaman.
Oturalım, tamam oturalım. Hadi ayakta mı sohbet edeceğiz?
Biz kendi masamıza geçelim.
Oğlum senin masan benim masam mı var? Allah aşkına Ozi ya. Sen gel bakayım. Sen gel. Hadi geç sen şöyle. Geç şöyle. Hadi.
Tamam ben köşeye geçeyim.
Ya öyle şey mi olur? Geçsene.
Dayıcığım ben köşede oturmak istiyorum. Ben köşeye geçeyim, sen de karşıya geç.
Dayı hadi geç. Sen de.
Ben de geçeyim. Behram'ımın yanına geçeyim.
Bu senin değil mi?
Hah benim, koy oraya.
Ne haber Tolga?
İyi iyi, senden ne haber?
Yaşıyoruz ya.
Behram siz Selin'le tanışmış mıydınız?
Ha yok, şimdi bir merhabalaştık ama tanışmamıştık. Behram ben, merhaba.
Selin, memnun oldum.
Memnun oldum Selin.
Teşviki hukukta son sınıfta kendisi. Bu sene inşallah birincilikle mezun olacak diye bekliyoruz.
Öyle mi?
Ne birinciliği Ümit abi. Oylumla karıştırdın herhalde beni.
Sen de iyisin, sen de çalışkansın yani biraz ittirsen kendini sen de bir.
Sen birinci miydin oğlum?
Yok canım. Ne birincisi, ben okuldan atıldım.
Ne var ne yok Ozan? Senin nasıl gidiyor iş güç?
İyi vallahi ne olsun. İş güç. Devam.
Güzel. Senin neydi ya mimarlık firmasının adı?
Tandars.
Tandars.
Tandars Mimarlık.
Mimarlık ofisinde inşaat mühendisinin çalıştığını bilmiyordum.
İnşaat işine de giriyorlar o yüzden.
Hem çizip hem yapıyorsunuz yani.
Hı hı.
Büyük mimarlık şirketleri yapıyor onu ya. Yani inşaat işi de yapıyorlar.
Ama masrafı da bir o kadar artıyor ama Behram öyle olunca. Yani çiz projeni, al paranı, yat aşağı, cumburlop.
Ya cumburlop da işte. Kazanç da o kadar artıyor abi. Ne kadar çok risk, o kadar çok kar. Öyle mi Ozan?
Öyle.
Beni kontrol etmeye mi geldin?
Yo. Canım kahve içmek istedi. Ben de sahile indim.
Ya çünkü iyiyim ben. Yani aşkımdan yataklara düşecek halim yok.
Hiç öyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Canım sıkıldı orada. Gerildim biraz. Ben de kahvemi aldım, sahile indim.
Niye gerildin ki? Yani ne güzel oturuyordunuz.
Yok artık Selin. Neresi gayet güzeldi ya. 2 dakikada yine Tolga'yla soğuk savaş.
Niye? Ne oldu ki?
Behram. Yine Behram, yine Behram ya. Gerçi daha doğrusu bu sefer dayım. Behram'ı niye çağırdın diyor bana. Ben niye Behram'ı çağırayım? Dayım çağırmış. Anlatamıyorum. İnanmıyor resmen bana.
Tolga çok mu kıskanıyor Behram'ı?
Evet. Yani aslında hayır. Ya aslında yani Tolga Behram'ı kıskanmıyor. Biliyorum. Tolga beni Behram'dan kıskanıyor. Anlıyorum da ama.
Ay canım ya.
Ay canım ya ama. Yani niye kıskanmak bu kadar böyle kulağa tatlı geliyor ki?
Ya dozunda yapılınca tatlı. Ayrıca Tolga dozunda kıskanıyor seni.
Yani.
Ercan,
Efendim ağam.
ben bu oyunu bozsam.
Hangi oyunu? Nasıl bozsan?
İşte bu Oylum meselesi. Tolga Oylum'a büyük yalan söylemiş.
Ne yalan anlamadım.
Şimdi bu Tolga'nın babasının Güzide Hanım'la bir davası vardı ya.
Ee?
Ben babamla görüşmüyorum. Sildim attım demiş.
Yok yok öyle bir şey.
İşte onu söylüyorum ben de. İşte diyorum ben bu oyunu bozsam. Ayıp eder miyim diyorum ama saçmalıyorum şu an, boş ver. Unut, unut dediğimi unut.
Abi tabii ki bozacaksın.
Tamam. Unut dediğimi.
Bak sen kardeşini dinle. Söylediğimi yap. Gönder gitsin şu fotoğrafları.
Kardeşim ben yoruldum bugün biraz herhalde. Unut dediğimi. Yok öyle bir şey.
Ya gönder. Oğlum herif kıza yalan söylüyor.
Doğru. Söylüyor ama olmaz yani. Ayıp oğlum, nişanlı kız ya.
E iyi ya işte.
Oğlum nişanlı ne deyin?
Oğlum yalancıyla mı evlensin kız? Gönder gitsin diyorum bak. Çek şu Tolga Kaşifoğlu'nun ipini.
Sen göndermezsen ben göndereceğim bak.
<laughs> Yok. O iş biraz sıkardı.
Vallahi ciddi diyorum. Zaten Oylum'un numarası var bende. Yollayacak mısın, yollamayacak mısın?
Yollamayacağım Ercan.
Ben yolluyorum o zaman.
Ercan bırak o telefonu.
Vallahi yollayacağım.
Bak kalbini kırarım yemin ederim. Ercan.
1, 2, 3.
Ercan.
Gönderdim. Vallahi gitti. Gitti abi, vallahi gitti.
Tolga mı?
Bilmem, olabilir. Merak etmiştir kesin. Bu ne ya?
Ne bu şimdi? Arasana bir gönderen numarayı kimmiş?
Açmıyor. Nişanlın sana yalan söylüyor. Gördüğün gibi babasıyla gayet samimi.
Ya eski fotoğraf falandır.
Değil. Değil, bu montu birlikte aldık. Yeni aldık biz bu montu. Yalan söylemiş bana.
Ya belki de şu an acele hüküm veriyorsundur Oylum.
Selin Tolga beni terk etti. Ben ona yalan söyledim diye beni terk etti Tolga. Anneme, bana, abime sildim ben babamı dedi. Görüşmeyeceğim bir daha dedi. Yalan mı söyledi? Söylemiş ya. İnsan böyle bir şeyin yalanını söyler mi? Onca şey yaşadık biz, böyle yalan söylenir mi?
Kolay gelsin oğlum.
Baba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Pahalı kahveni özledim.
Söyleyeyim sana hemen bir tane.
Ya. Kendim aldım.
Ha bu ondan. İyi yapmışsın.
Nasıl gidiyor işler?
İyi, bir sorun yok.
Sözleşmeleri Sinan'a bıraktım. Bir baksınlar. İtirazı varsa benim hukukçulara göndersinler.
Tamam.
Fazla kalmayacağım, merak etme. Kahvemi içip kalkacağım.
Ya baba burası senin de ofisin sayılır. İstediğin kadar kalabilirsin, istediğin zaman gelebilirsin.
Oylumla iyi misiniz?
İyiyiz.
Güzide'yle? Ne diyor ilişkinize?
Oylum üniversiteyi bitirmeden evlenmeyin diyor.
Haklı, doğru söylüyor.
Bence de haklı, doğru söylüyor.
Hadi oradan. Sana kalsa bugün hemen evlenirsin oylum. Hı. Bu Malezya mı, Endonezya mı bir bilişim şirketinden bir teklif geldi. İnşaatlardaki güvenlik sistemleriyle ilgili falan. Bir yollasam bakar mısın?
Bakarım bakarım, gönder bana.
Ara sıra tekneye gel. Ayaküstü olsa doğru. Özlüyorum onu.
Uğrayacağım.
Bekliyorum bak. Bir akşam yemeğe gel, tamam? Hadi. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz oğlum.
Oylum.
Ben seni seçtim oğlum. Babamı sildim. Onunla asla görüşmüyorum. Benim öyle bir babam yok oğlum. Sen ne kadar güzel yalan söylüyormuşsun.
Oylum.
Bendim değil mi yalancı olan? Bütün yalanları hep ben söylüyordum. Sen hep dürüst olandın. Ben hiçbir zaman sana böyle bir yalan söylemedim Tolga.
Bildiğin gibi değil. Sözleşme getirmiş, iş için gelmiş.
Tekneye iş için mi gittin?
İş için mi sarıldınız? Ben kendimden çok sana güvendim. Ne olursa olsun bana yalan söylemeyeceğinden çok emindim. Niye söylemedin? Silemedim deseydin, yapamadım deseydin niye yalan söylemeyi tercih ettin?
Oylum
Biz evlenecektik ya. Evlenecektik. Bu yalanla mı evlenecektin benimle?
haklısın.
Güvenin olmadığı yerde sevginin ne önemi var demiştin. Güvenmiyorum artık sana.
Oylum. Oylum yapma, saçmalama oylum. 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 Oylum.